Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video ile geldim. Umarım beğenip izlersiniz. Son dönem kariyerin zirvesini yaşayan güzel oyuncu Hande Erçel magazin gündeminden düşmüyor. Uzun süredir Kerem Bürsin'le anılan Hande Erçel ilgi odağı oldu. 26 yaşındaki oyuncu Hande Erçel'den yeni bir paylaşım geldi. Instagram'da 20 milyon takipçisi olan genç oyuncuya kısa sürede binlerce yorum ve beğeni geldi. Hande Erçel'in siyahlar içindeki paylaşımına Kerem Bürsin de kayıtsız kalamadı. Kerem Bürsin ateş emojisi ile yorum yaparken Hande Erçel ise Kerem Bürsin'in yorumuna çiçek emojisiyle yanıt verdi arkadaşlar. Benden bu kadar canlarım benim. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Anında en yeni videoları, anında en yeni bilgileri sizler görmek istiyorsanız kanalımda kalın canlarım benim. Hoşça kalın.